Şimdi aşırı cinsel isteğin altında, yani hiperseksüelitenin altında e, çok fazla nedenler var. Hem organik hem psikojenik nedenler var. Öncelikle nedeni saptamak lazım. E, nedeni saptayıp ona göre e, tedavi edilmesi lazım. Çünkü e, bu e, hiperseksüelitenin altında bazen mesela e, anksiyete bozuklukları olabiliyor. Kişi anksiyetesini bastırmak için bunu yapabiliyor. Ya da bir duygu durum bozukluğunun bir manik epizodunda olabiliyor. Ee, ve dolayısıyla da manik epizod esnasında kişinin cinsellikle ilgili meşguliyetleri çok fazla oluyor. Ee, kendine hem özgüven artıyor hem herkesin kendisine aşık olduğunu düşünüyor. Çok fazla cinsellikle e, işte görüntüsü ona göre değişiyor. Çok fazla bir, e, bir cinsel e, liğini ortaya fazla koyan işte kıyafetler giyiyor falan. Dolayısıyla bir cinsellikle ilgili aşırı bir meşguliyet oluyor. Dolayısıyla da öncelikle burada manik epizodu tedavi etmek lazım. Ee, bunun dışında alkol ve madde bağımlılığında maddenin etkisiyle ya da alkolün etkisiyle impulsivite bir şey, şeklinde ortaya çıkabiliyor. Yani bastırılan dürtüler ortaya çıkabiliyor. Burada da aşırı bir cinsellikle ilgili meşguliyet olabiliyor. Dolayısıyla da altta yatan öncelikle sebebi bulup bunu tedavi etmemiz lazım. Organik sebepler varsa. Psikojenik sebepler de olabiliyor. E, ilişkiyle ilgili doyumsuzluklar, kendiyle ilgili güvensizlikler, e, bütün bunlar da e, hiperseksüelitede rol oynayabiliyor. E, kişinin hayatındaki doyum aracı olarak e, bu alanı bulundurması, e, hayatta diğer alanlarda belki başarısız olduğunu düşünmesi. Dolayısıyla bunları tedavi etmek lazım. Bunları tedavi ettiğimizde bu problemi de düzeltmiş oluruz. Ayrıca bunun tedavisinde bu aşırı cinsel aktiviteyi baskılayan bir takım ilaçlar da kullanılabiliyoruz. Çünkü bu bazen bir suça da itebiliyor kişiyi. Ee, bir e, yani perverslere, parafili dediğimiz e, ya da sapıklık dediğimiz e, aşırı uygunsuz bir cinsel davranışlara da yol açabiliyor kontrol edilmediği zaman. Böyle durumda da mutlaka tabii ki tedavi edilmesi gerekiyor.